Arkadaşlar merhaba. Bitki yağları yapma serimizde biberiye bitkisini, yani biberiye yağı yapmakla devam ediyoruz. Bunun için bize lazım olan biberiye bitkisi, zeytinyağı ve bir adet kavanoz, yapmak istediğiniz kadar. Biberiye bitkisini kavanozumuza dolduruyoruz. İsterseniz elinizle parçalayabilirsiniz ya da bir havan tokmağı yardımıyla birazcık ezebilirsiniz. Bu size kalmış. Özü daha çabuk karışır. Yağın içinde, zeytinyağının içinde. Zeytinyağınız saf olsun arkadaşlar. Bir aktardan veya güvendiğiniz yerden saf zeytinyağı, içinde katkı malzemesi olan zeytinyağı almayın. Yaptığınızın bir anlamı olmuyor. Çünkü saf zeytinyağı zaten başlı başına bir şifa deposu. Bu biberiye yağı da e, ağrı kesici, antioksidan, dezenfektan, antibakteriyel, anti mantar, anti kanser, anti enfeksiyon ve iltihap giderici. Yani birçok özelliği var. Açıklama kısmına faydalarını ve zararlarını yazıyorum arkadaşlar. Çünkü e, bu biberiye yağının e, zararlı olan şeyleri de var. Bunları öğrenmeden e, kullanmayın. Bu şekilde kavanozumuzu doldurduktan sonra üzerine saf zeytinyağımızı ekliyoruz arkadaşlar. Eğer isterseniz kaynar suda bir on beş yirmi dakika bekletebilirsiniz kavanozunuzu. Bu da e, özün daha çabuk kavuşmasını sağlayacaktır. Veya güneşte bir gün, iki gün bekletebilirsiniz. Kavanozumuzun kapağını kapatıyoruz. Şöyle iki üç günde bir sallarsanız kavanozunuzu, kapattıktan sonra iki üç günde bir şöyle bir sallarsanız bu da e, karışıma etkili olacaktır arkadaşlar. Normalde bir ayda öz oluşmaya başlar. Ama en uygunu beş altı aydır. beş altı ayda tam mükemmel kıvama ulaşır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.